Dikkat. Bak bak, sen şunu biliyor musun? Bak bunu kırabiliyorsun.
Aa.
Gördün mü?
Aa. Hazır mıyız?
Ulan ulan.
Of! Ulan içimde anlamsız bir isyan var. Böyle bağırasım gibi.
Nereye gitmiş kanka? Allah gitsin. Dayanamam ben buna. Dayanırsın. Takmış işte yüzüğü. Oh. Beklediğim o hayalim. Kahpe.
Oh, rahatladım ya.
Çanta yolda.
Göklerde kartal gibi.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika lan. Bunu sanki daha önce yaşamıştım. İmha et.
İmha et. İmha et.
İmha et.
İmha et.
İmha et.
İmha et.
Sen al, sen al. Ne olur olur hadi.
İmha et. İmha et.
Lanet olsun ya. Bu kadar kibar olmak zorunda mıyız? Al hadi al.
Lan.
İmha et.
Lan.
<laughs> Al.
<laughs> Spike atacak. Ama o kadar da mal değillermiş. Bak şimdi izle izle.
Nereye gidiyorsun?
Orada.
Gördün. Öldün.
Lan malım.
Son 4-5 eldir kaybediyorsun. Ne yapmalıyız?
Haberleri okuyalım. Oha, oha, yeni başkan kimi seçmiş?
Obama?
Reis biraderim.
Adam sana sesleniyor.
Bana mı dedi? Efendim.
Ne yapıyorsun kanksu? Gelsenize buraya.
Geldim, sen yeter ki sen iste.
Aşkım.
Senin sesini yerim ya. Oğlum bu arada taba bas mesela. Bende şu an zırh var gözüküyor değil mi?
Evet.
Ama zırhım 1.
Ben de full.
Zırhım 1 ama. 1.
Vur çık kanka o.
<laughs> Zırh çık. Asil fantom varmış lan adamda. Baksana.
Asil 2.
Aynen seninkinin fantom versiyonu. Hayır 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 hayır.
1, 2, 3, 5, 7, 6, 9, 3, 2, 1.
Falsoya bak. Helal be. Uhuhu.
Lan mouse düştü yere. <laughs>
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
A'ya gittiler, A'ya gittiler.
Benim kopya iptal.
Sen de girdin oraya.
Oğlum öteki tarafta savaş var, girmesem olmaz mı?
İlkten bomba at, ilkten bomba. Bekle şimdi azıcık dur.
Lan lan burası nere? Aa, anne bu ne? Anne! Yardım edin. Oğlum, kaçmam lazım buradan. Yardım edin bana. Ne olur yardım edin. Aa!
Bay bay.
Oh sonunda. <laughs>
İzle şimdi operatör.
Yap bakalım şovunu.
Hadi bakalım.
Gerçekten
Oğlum hepsinin üstüne sıkıyorum. Niye gitmiyor mermilerim?
<laughs> kimse öldüremedi ya. Ejder'e yine atıyormuşsun. Hayır, oraya değil, oraya değil.
Benim ejderha bozuk.
Ver ben oynayayım o zaman.
Abi.
Şimdi gerçek ejderha player izle.
Gerçek ejderha play.
Heaven'ı sisleme. Çünkü onu öldüreceğim.
Oy. Oy.
Belli bir düzen.
Lan ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? What? Avatar Sage su büküyor şu an.
Bende de oluyor. Lan sakat kaldım bir dakika.
Bu. Seninki daha çok böyle havada görünmez bir şey yapıyormuş gibi.
Lan. Işınlansam diye düşünüyorum.
Oraya ışınlan.
Oha. Ha?
Ne?
Ha?
Senin cesedin hep böyle düşmek zorunda mı ya? Bana skin alıyormuşsun. Yeter ama.
A A hepsi A.
Av başladı. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yok ettim. Al bir tane daha yok ettim.
Dikkat et oğlum.
Selamünaleyküm.
Kör kör.
Lan! Ay ya ulti boşa gitti ya.
Kruvasanı bir ye. Ben şimdi büyücülüğü yapacağım. Bak şimdi bu klasiği görüyorsun değil mi elimde?
Evet.
Elimde. Ateş ediyor, bir sıkıntısı yok. Mermi değiştiriyor.
Aynen.
Attım.
Evet.
Orada. Hop.
Ne?
Bak orada yok.
Magic.
Magic.
Bu ne oğlum? <laughs> Namık.
Kanka.
Oha lan, takıldı adam. <laughs>
Yazık.
Bir düşman kaldı.
Reyna oynayıp TR'de hile olmayan çok az kişi var. Oha bak bak bak.
Magic.
Oha oha eğim yok. Eğim yok, gördün mü?
Evet bu. <laughs> Bu harbi hile lan.
Diyorum oğlum ben, yalan değil yani. Hepsi hile Reyna'ların TR'deki.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Lan.
Bak şimdi izle. Hazır mısın?
Hı.
Elimdeki klasik. Lan adam niye bizi buraya kapattı?
Pişt pişt.
Hayır.
Av başladı. Mıhladım.
Ultisi de orada.
<laughs> TP. Oha oha.
TR serverındaki Reyna'ların 4'te 9'unun hile olduğunu biliyor muydun?
Ya yine duvar açtı.
Göklerde. Av başladı.
<laughs> Av bitti.
Çanta yolda.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya yine duvar açtı.
Çanta yolda.
Gökler.
Ya bu adam nasıl her
Lan bu ne, ben kör oldum. Aa! Agalar bir gelsenize be. Son bir şey yapacağım. Sage. Ha dur şimdi. Yan yana gelsenize. Bir yaklaşsana bir. Omen'e yaklaşsana. Tamam. Kara deliğe basan gaydir. Hadi eyvallah.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ultisi de orada.
Lan. <laughs> Lan neyse ya. Cypher son adamın yerini bulur şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir.
Bir düşman kaldı.
Najini ne yapıyorsun sen?
Reis kaldı.
Hadi Najini yaparsın. Yerde ne kadar masum yatıyorsun orada ya.
Bu adam böyle al.
Bro.
Umarım acılar içinde ölürsün ya.
Ya abi çocuk.
Ya abi bu adamın silah
<laughs> Refleks diye bir şey yok.